Evet, sorumuz fonksiyon sorusu arkadaşlar. Bakın bunu dağılma özelliğini uygularsak F dört çarpı G dördün G dörde eşit olduğunu biliyoruz. G x sıfırdan farklıysa G dörtler sadeleşirse burada bir kalır. Yani F dört değeri bire eşittir. Bu bir. Bunu da dağılma özelliğini uygulayacak olursak F üç bölü G üç o da eşittir F üçe eşitmiş. Gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak F x de sıfırdan farklı olduğu için F x'ler sade, F üçler sadeleşir. O zaman G üçün de bir olduğunu belirleriz. Bu iki bilgiyi şu denklemlerde yerine koyacak olursak, örneğin G üçü oluşturmaya çalışıyoruz. X yerine üç koyacak olursak, X yerine üç koyduk, üç artı A. G üçün de bir olduğunu biliyoruz. Buradan da A değeri eksi ikidir. Evet, burada A yerine eksi iki yazacak olursak ve X yerine de dört yazacak olursak, çünkü F dördü oluşturmamız lazım. X yerine dört yazacak olursak F dört eşittir eksi iki çarpı dört artı B, o da eşittir. F dört değerimizin de bire eşit olduğunu biliyoruz. Buradan da eksi sekiz diğer tarafa artı sekiz diye geçer. B değeri de dokuzdur. A değeri eksi iki ve B değeri dokuzdur. Bu ikisinin çarpımı nedir? A çarpı B nedir? Eksi iki ile dokuzun çarpımı eksi on sekizdir. Cevap da D şıkkıdır.